Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman tekrar Seher'e güvenebilecek mi? Dedektif gerçekleri ortaya çıkarabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman Seher'e tekrar güvensin, birbirlerine aşklarını itiraf etsin diyenler ve İkbal ile Zuhal'in oyunu ortaya çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde İkbal'in eline yeni bir koz geçmesiyle İkbal bunu tabii ki kullanacak. Sahte kimlikleri Yaman'a vererek Yaman'ın Seher'e olan güvensizliğini sağlamlaştırıp aynı zamanda da Yaman'ın dedektifi aramasını engellemeye çalışacak. Yani bir taşla iki kuş. İkbal bu fırsatı tabii ki de kaçırmaz. Yaman sahte kimlikleri görünce Seher'e karşı olan inancını yitirecek ve yine Seher'e kötü davranmaya başlayacak. Seher her şey Yusuf için dese de Yaman'ın tekrar ona kötü davranmasına dayanamayacak. Seher bu yüzden kendini Yaman'dan uzaklaştıracak. Ama tam Seher ile Yaman'ın arası açıldı artık dönüşü yok derken dedektif ortaya tekrar çıkacak ve Yaman'a gerçekleri gösterecek. Yaman bir yandan kendini suçlayacak, bir yandan da kendini Seher'e affettirmek ve onu tekrar kazanmanın yollarını arayacak. Peki sizce Seher Yaman'ın yaptıklarına bu defa katlanabilecek mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça